Kardata'dan herkese saygılar, sevgiler. Bugün 19 Şubat 2023 Pazar ve Adana Araba Pazarı'nda felaket sonrasında yaptığımız ilk pazar çekimi arkadaşlar. Bu felaketten hani bizler de dahil olmak üzere birçok kimse olumsuz etkilendi. Allah hepimizin yardımcısı olsun deyip hayatını kaybedenlere rahmet dileyip bu hafta pazarı da hangi modeller var, fiyatlar nasıl, deprem piyasayı nasıl etkiledi? Hadi gelin bunlara bakalım. Her videoda özellikle palyo çekmemi isteyen izleyiciler oluyor. Ben de denk geldikçe çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi bu çıtır hasarlı yazıyor. Çıtır hasarını hemen sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Şöyle şurada bir tampon düşmesi söz konusu olmuş. Hani tampon değişimine gidilmezse belki hasarı böyle tanıdık bir kaportacı falan bulursanız 1000 liranın altında yapılabilir. Far değişimi falan gerekmiyor. Sadece oranın tamiratıyla sorun çözülebilir arkadaşlar. Arabanın lastikleri yıpranmış durumda. Lastikleri eski ama çizgileri falan genel olarak düzgün arkadaşlar. 2004 model 410.000 kilometrede 158 bin lira fiyat yazılmış. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Arabanın değişen parçası yokmuş. Hasar kaydı yokmuş. Bu yaştaki bir otomobilin komple boyalı olması onu bilmiyorum. Boyalı mı değil mi onu bilmiyorum. Bakmak baktırmak gerekiyor. Hani komple boyalı olup olmamasına bence çok takılmamak lazım. Boyası net ve düzgün duruyor çünkü arkadaşlar. Fiyat olarak da klimalı puntolara baktığımız zaman fiyatı çok yüksek değil. Yüksek olan kilometresi. Bunu hani bu yaşta bu kilometrede bir dizel otomobil alırken işte enjektörüne, pompasına, turbosuna baktırmak gerekiyor. Çünkü bunların açacağı masraflar yüksek olabiliyor arkadaşlar. Kemikli, oturaklı, iyi yol tutan otomobil denildiğinde piyasa otomobilleri içerisinde ilk aklıma gelen otomobillerden, modellerden biri Ford Focus arkadaşlar. Şimdi bunun şeyi çalışıyor, motoru çalışıyor. Arkadaş bakıyor. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Bir dizel otomobil alıyorken özellikle bir motorun o yağ kapağını, yağ çubuğunu bir çekin, üfleme var mı? Bir gaz verin, arka egzozdan duman atıyor mu? Bunlara bir bakın. Bunlar o otomobille ilgili fikir sahibi olmanıza fayda sağlar arkadaşlar. Motorunun sesini bir dinleyin. Motorda takırtılar, şakırtılar, böyle zincir sesi, vuruntu sesi var mı? Bunlara bir bakın. Ardından şu şeyini, su deposunu bir açın. Oraya bir yağ karışmış mı? Bunlara bir bakın. Genel olarak fikir sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. Hani elbette ki ekspertiz yaptırmak daha önemli ama bunlar da size tuttuğunuz her otomobile ekspertize götüremiyorsunuz. Bu sebepten dolayı söylüyorum. Şimdi Focus'un çizgileri hiç fena durumda değil arkadaşlar. Şu yanında boya varmış. Bir de motor kaputu boyalıymış. Dizeli. Şöyle bakan arkadaşlardan hemen şu tarafını çekeceğim. Bilgilerini de sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Motorunda falan ben anormal bir ses duyamadım.
121 bin kilometrede şu alt kısımdan gördüğüm 2013 model 121 bin kilometrede 365 bin lira fiyat yazılmış. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış arkadaşlar. Hani bu yaştaki dizel bir otomobilin 121 bin kilometrede olması büyük avantaj. Bu yaşlardaki dizel otomobiller genellikle 200-300 bine aşmış oluyor ve maalesef birçok ikinci el otomobilde de kilometre değişikliği yapılmış oluyor arkadaşlar. Bu duruma da dikkat etmek gerekiyor. 20'li 30'lu yaşlardaki birçok kişinin hayali ya da planıdır arkadaşlar A3'ün sedanı. Şimdi şöyle bir şey var. Bunu kıyaslamak için söylemiyorum. Mesela 30'lu yaşlardaki genç bir kişi BMW'nin 5 serisi ya da Mercedes'in E serisini kendisine çok uygun görmez. Ama A3 gerek çizgilerinin kibarlığı, gerek tasarımı, gerek de böyle hani eksklusif yapısı, premium marka olmasından dolayı bir prestij sunuyor. Bundan dolayı da bu yaş aralığında imkanı olanların kesinlikle ilgi gösterdiği, tercih ettiği otomobillerden biri. 2015 model 93 bin kilometrede 800 bin lira fiyat yazılmış. Boya değişen bilgileri yazılmamış. Burada iletişim bilgisi var. Şimdi 8 yaşındaki bir otomobil için 93 bin kilometre gerçekten düşük bir kilometre. Araba zaten son derece bakımlı, çizgileri düzgün duruyor. Siyah renk bu tarz otomobillere çok yakışıyor. Bakımlı gösteriyor. Üzerindeki lastikler yeni durumda ama siyah rengin en büyük dezavantajı daha fazla bakmak gerekiyor. Bir de Adana sıcağında siyahın verdiği olumsuzluklar da var. Koltuk döşemelerinde falan herhangi bir kusur, deformasyon yok. DSG şanzıman. Audi'nin şu yarım göstergeleri gerçekten ben çok beğeniyorum. Birçoğumuz da çok beğeniyoruz arkadaşlar. Kilometresi 93.600 küsürde. Hani böyle kapı hissiyatı, işçilik malzeme kalitesi bu anlamda premium hissiyatını kesinlikle yaşatıyor. Dizeli arkadaşlar. Hani konfora, işçilik malzeme kalitesine, özellikle plastik kalitesine yönelik eleştiriler alsa da Fiat Egea gerçekten ikinci elde tercih edilen, ilgi gören, başarılı denen bir otomobil. 2015 yılında Fiat Egea'yı ilk kez tanıttığında şey demişti. Bugüne kadar ürettiğimiz en iyi otomobil demişti. Yanılmıyorsam 2025'te tamamen piyasadan kalkacak, yerine yeni versiyonlara girecek. Ama yine Egea'lar bizim ikinci elimizde popüler olmaya devam edecektir arkadaşlar. 34 plakalı. Genel olarak çizgileri orta seviyede, başlangıç versiyonudur. Çelik jant yok. Easy donanımdır. Dizeli, manuel şanzımanlısı 2017 model 195 bin kilometrede 348 bin lira fiyat yazılmış. Şurada da iletişim bilgisi paylaşılmış arkadaşlar. Egea'nın durumu genel olarak bu şekilde. Üzerinde Michelin'in kışlık lastikleri var. İstanbul plakalı Citroen C-Elysée. Şimdi Peugeot'un 301'i C-Elysée'si böyle ekonomik, genel yürütme giderleri uygun olduğu için ticarette de filolarca da çok tercih edildi. Alırken buna dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Bu arabanın şimdi mesela çizgilerine baktığımız zaman çizgileri çok kötü durmuyor ama böyle yaldır yaldır çok sıfır durumda da değil. Şu mesela çamurluğunda bir renk farkı var. Çamurluğu değişmiş dedi satan arkadaş. Motor kaputunda ve diğer çamurluğunda da boya varmış. 9000 liralık bir hasar kaydı varmış. Bir de boya herhalde bir arka kapının bir kısmında varmış.
Araba 240 binde 253 binde fiyat yazmış. 2014 model Exclusive donanım. Dolu olan versiyonu. Şimdi bunların Citroen C-Elize'lerin hepsinde hız sabitleyici olmuyor. Peugeot 301'lerin oluyor. Bunlar da bunda hız sabitleyici de var. Bunlar da PSA grubunun 92 beygirlik bir dizel motoru kullanılıyor. 1.6 litre. Verimli ekonomik motor. Böyle bazen enjektör sorunları kilometreye kullanıma böyle hani kullanım şeyiyle ilgili, doğruluğuyla ilgili bakımı gerekebiliyor. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Koltuk döşemeleri falan da fena durumda değil ama şu şey çok güzel olmamış, direksiyon kılıfı. Direksiyon kılıfının yenilenmesi lazım. Arabanın genel olarak fiyatına kıyasla iyi durumda olduğunu söyleyebilirim. Ekstradan bir de park sensörü, arka park sensörü var. Ford Focus 2 makyajlı kasanın hatchback'i arkadaşlar. Jantları falan dolu versiyon olduğunu söylüyor. Üzerindeki lastikler yeni. Çizgileri de dışarıdan bakıldığında gayet net ve düzgün arkadaşlar. Şöyle bir bilgilerini hemen sizlerle paylaşayım. 2011 model Collection donanım. Dolu versiyonu değil, orta versiyonu. 174 bin kilometrede. Kilometresi de hani yaşıyla kıyaslandığı zaman yüksek değil ama fiyatı 387.500 lira. Lastiği, aküsü yeni takılmış. Double ekran varmış. Geri görüş kamerası varmış. Boya ve değişen de yokmuş arkadaşlar. Focus 2 makyajlı kasa hatchback'inde. Arabanın çizgileri gerçekten güzel. Temiz, bakımlı duruyor. Dizeli ama fiyatı hani temiz olduğundan dolayı piyasanın bir derece üzerinde olduğunu söyleyebilirim. C4'lerin şu kambur açısını beğenmeyenler de var, beğenenler de var. Ben beğenenlerden biriyim. Lastikleri orta seviyede. Hani çizgileri böyle arka kısma baktığımız zaman önemli kusurları yok. Yaşına göre normal olduğunu söyleyebilirim ama kaput çizgisi buradan gördüğüm, hani hep araba alırken diyorum ya çizgilerini kontrol edin. Kaput çizgisinde falan bir şeyler var. Buranın bir ayarlatılması ve bakılması lazım. Tabii bu yaştaki bir otomobil alırken değişen boyanan bence çok önemli değil. Önemli olan büyük bir kazaya karışmamış olması. Bunlara bakmakta fayda var. Bu C4 2007 model, 16 yaşında, 268 bin kilometrede 195 bin lira fiyat yazılmış. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Tavanında böyle hafif soluklar var. Kaput çizgisinde kusurlar var. Tamponunda kusurlar var. Hani araba böyle çok süper 10 numaradır diyemem ama fiyatıyla kıyaslandığında bu yaştaki 15-16 yaşındaki arabalarda 200 bin liranın altına bulmak pek mümkün değil. C4 ayrıca konforlu, böyle dizelleri için konuşuyorum. Bu da yanılmıyorsam dizeli. Ekonomik olan bir araç yakıt tüketimi açısından ama son dönemlerde hani mazottaki fiyat artışından dolayı dizeller artık eski avantajını yitirdi. Benzinliler biraz daha popüler oldu arkadaşlar. C4'ün de hani seveni de var, sevmeyeni de var. Ama ikinci elde böyle Renault grubu, Fiat grubu, Ford grubu kadar maalesef herkese hitap etmiyor arkadaşlar.
Konfor, güvenlik, performans, işçilik ve malzeme kalitesi yönünden herkesin beklentilerini karşılamasa da ekonomik olma, ikinci elde ilgi görme, işte likit olma, paraya çevrilme gibi konularda birçok kimsenin istediğinden fazlasını veriyor semboller arkadaşlar. Bu yüzden dolayı da fiyatları ikinci elde genellikle yüksek seyrediyor. Ben hep semboller için söylüyorum. Hani binmeyi alıyorsanız sembole alternatif şey olabilir. C dizi olabilir. Onların fiyatları daha hesaplı oluyor. Tabii onların da kendine göre handikapları var arkadaşlar. Bu 2017 model 190 bin kilometredeymiş. 305 bin lira fiyat yazılmış. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. 190 bin kilometre 6 yılda yapmış. Yıllık 30 bin kilometre civarında yapmışsa hani bir ihtimal geçmişte ticari ya da şirket filo kullanımında kullanılması söz konusu olabilir. Buna dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Bu tür araçların mesela bakımları falan düzgün oluyor ama kullanan kişiler arabayı çok dikkatli, çok özenli kullanmayabiliyor. Bu da hani genel olarak sizin başınıza gelebilecek sorunları, masrafları etkiliyor arkadaşlar. Dışarıdan gördüğüm kadarıyla şu çamurluk çizgisi düzgün değil. Siz de buradan görebilirsiniz mesela açısını. Ama detaylı olarak bakılması her zaman en doğrusu arkadaşlar. Fiat Punto 2005 yılında tanıtıldıktan sonra 2006 yılında ülkemizde satılmaya başladı arkadaşlar. 2009'da zaten bir makyaj geçirdi, Evo oldu. 2012'den sonra Punto 3 olarak geçse de genel olarak genel çizgileri, genel hatları aynı kaldı. Şimdi Punto ülkemizde Fiat'ın piyasa modellerinden olduğu için az satan bir otomobil değil ama dünyadaki satış rakamlarıyla kıyaslandığı zaman ülkemizdeki satışları dünyaya nazaran biraz daha az arkadaşlar. Dünyada yanılmıyorsam tüm Punto serisi 9 milyon adet sattı. Ülkemizde de toplamda 70 bin adet satıldı arkadaşlar. Bu 2011 model Evo'su 180 bin kilometrede 265 bin lira fiyat yazılmış. Yarı otomatik şanzıman var. Dolu olan versiyonu burada olduğu yazıyor daha doğrusu. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Arabanın tavanında boya yokmuş. Değişen parçası yokmuş. Bel altı boyalıymış. Ağır hasar kayıtlı arkadaşlar. Arabanın çizgileri böyle çok net değil ama ağır hasar kayıtlı gibi durmuyor. Üzerindeki lastikler falan iyi durumda. Bakımlı gösteriyor. Siyah renk böyle kendisini belli ediyor temiz ve bakımlı olduğu için. Şimdi bunlardaki yarı otomatik şanzıman fiyat grubunda dualitik şanzıman kullanılıyor. Yarı otomatik şanzımanları hani ben her zaman söylüyorum, tam otomatik şanzımanlara kıyasla öncelikli olarak tavsiye etmiyorum. Bunların vites geçiş hassasiyeti falan tam otomatikler kadar iyi olmuyor ve beyin sorunu, kavrama sorunu gibi sorunlar da yaşatabiliyor. Puntolarda arkadaşlar en fazla sorun, kronik sorunlarından biri şu direksiyon kutusuyla ilgili. Özellikle bunda hani şehir içi sürüşü pratik hale getiren Ve park manevralarını kolaylaştıran bir fonksiyon var. City fonksiyonu. Ona bastığınız zaman direksiyonu yumuşacık oluyor. Tek parmağınızla bile kolaylıkla çevrilebiliyor. Fakat tamirciler hep şey diyor. Bu City fonksiyonu açıkken tam turda otomobilin bekletilmesi bu fonksiyona, elektrik sistemine falan, direksiyonun elektrik kutusuna zarar veriyor diye söylüyorlar. Bundan sonra işte şeyler oluyormuş. Direksiyonda sertleşme ya da City fonksiyonun çalışmaması gibi durumlar söz konusu oluyormuş. Buna dikkat etmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bu benzinlisi 1.4'tür yanılmıyorsam. Çünkü 1.2'leri bunların piyasada var ama 1.2'lerinde herhalde otomatik şanzıman yok diye aklımda kalmış. 1.4 77 beygirlik bir benzinli motor var. Şehir içi performansı yeterli. LPG'de hiç takılmamış. Şu kapı hissiyatı hani daha iyi olabilirdi. Bakılması gerekiyor arkadaşlar. Arabanın genel olarak durumu, şekli bu şekilde. Samara'nın en iyi şeyi kaloriferi arkadaşlar. Belki Rusya şartları için üretilip geliştirildiği için böyle ama kaloriferi gerçekten insanın kemiklerini ısıtıyor arkadaşlar Samara'larda. Arabanın çizgileri yaşına göre son derece düzgün. Lastikleri yeni durumda. Kasası falan böyle kasmamış. Bunlarda kapı ayar ve koltuk ayar bozuklukları çok yaygın. Bende de var bunlardan. 1994 modeli var. Bu 90 model. 62.750 lira fiyat yazılmış. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Lada'yı hani böyle çok şey yapmayabilirsiniz. Çok yani küçük görebilirsiniz ama şöyle bir avantajı var. Şahin'le kıyaslandığı zaman Şahin'den daha az yakıt tüketiyor ve parçaları Şahin'den daha dayanıklı. Biraz daha kasası, kaportası daha güçlü arkadaşlar. Böyle bir avantajı var. Tabii parçaları falan Şahinler kadar yaygın değil ama Lada bu durumda göğsü değişmiş. Bunlarda göğüs çatlakları çok oluyor arkadaşlar. Bir de şu cam açma şeyleri çabuk kırılıyor. Bunda da öyle olmuş. Lada'nın genel durumu bu arkadaşlar. İstanbul plakalı Clio 4 gerçekten düzgün, temiz duruyor arkadaşlar. Şöyle çizgilerine şeyine bir bakalım. Üzerindeki jantlar boş donanım olmadığını söylüyor ama yine bir bakacağım içi açıksa. Hatasız boyasızmış zaten. 2017 model 1.5 dizeli 138.000 kilometrede. 6 yaşında 138.000 kilometre ne az ne çok arkadaşlar. Dizeldir diye tahmin ediyorum. 405.000 lira fiyat yazılmış. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış arkadaşlar. Şimdi çizgileri falan düzgün. Clio gerçekten mesela sembollerle falan veya yeni talyantlarla sıfırları aynı fiyata satılıyor ama bence talyanttan çok daha fazla ilgi görüyor. Çok daha tercih ediliyor. Gerek kullanışlılığıyla olsun, gerekse böyle tasarımıyla ve güvenliğiyle olsun. İçi açık değil, içini çekemiyorum. Açtı herhalde abi içini. İçinde şöyle çekeyim. Koltuklarında hani sadece şurasında küçük bir şey gördüm, sigara yanığı ama başlangıç versiyonuymuş. Jantı değişmesine rağmen çelik jant var. Başlangıç donanımı Clio'su hatasız, boyasız, fiyatı 405.000 lira arkadaşlar.
Deprem sonrası yaptığım ilk çekimde açıkçası piyasanın, pazarın beklediğimden daha kalabalık olduğunu söyleyebilirim. Ben bu kadar araç beklemiyordum. Pazarda özellikle satıcı tarafı yoğun olmak üzere bir beklentimin üzerinde, hani çok canlı olduğunu söyleyemem ama gayet nereden baksanız bir 300, 350, 400 tane belki de otomobil vardı bu hafta. Ama şunu da söylemem gerekiyor. Hani bunu kimse böyle dile getirmese de pazarda böyle bir adet yerini bulsun diye bir kurulmuşluk var. Bir alım satıma ben doğru düzgün şahit olamadım. Çünkü maalesef insanların derdi farklı. Maalesef birçoğumuz hani ailesinin, canının, evinin, malının derdine düşmüş. Bir taraftan da hayat devam ediyor arkadaşlar. Bu durumun, depremin yarattığı olumsuzluk pazarda söylenmese bile net bir biçimde hissediliyor arkadaşlar. Fiyatlara gelecek olursak deprem öncesi fiyatlarla kıyasladığımda pazar fiyatlarının bu hafta, yani deprem öncesiyle şu anki duruma kıyasla %5, %10 arttığını söyleyebilirim. Tabii bunun nedenini deprem fırsatçılığı olarak değerlendirebilirsiniz ya da işte taşıt bayilerinin hala otomobil tedariğinde yaşattığı aksaklıklar olarak değerlendirebilirsiniz ya da ekonomik durumun genel gidişatı sonucunda olduğunu düşünebilirsiniz ama piyasada otomobil fiyatlarında bir yükselme var ve maalesef bu yükselme devam edecekmiş gibi görünüyor. Umarım yanılırım. Otomobil fiyatları artık yükselmez. Yani bir dur, dur der. Durum kötüye gidiyor arkadaşlar maalesef. Şimdi haftaya yine pazar çekimi yapmaya çalışacağım. Çekmemi istediğiniz modelleri lütfen yoruma yazın. Bulursam, denk gelirse ben de sizler için çekip yorumlamaya çalışayım arkadaşlar. Tekrardan depremde hayatını kaybetmiş olanlara Allah'tan rahmet, kalanlara, özellikle daha sıkıntılı deprem bölgelerinde olanlara madden, manen, ruhen Allah daha fazla yardım etsin diyorum. Hepimiz için zor, onlar için daha zor. Umarım böyle kötü bir afeti bir daha yaşamayız arkadaşlar. Bu haftalık benden bu kadar. Herkese saygılar, sevgiler. Hoşça kalın.